Bazı insanlar doğal olarak para çekerken, bazılarının aylarca iflastan uzak durmak için neden mücadele ettiğini hiç merak ettiniz mi? Ne kadar kazanırlarsa kazansınlar, para sanki ellerinin arasından kayıp gidiyor. Ve sonra o can sıkıcı soru geliyor: neyi yan yapıyorum? Çoğu zaman cevap daha çok çalmak değil, farklı dönmektir. Servet inşa etmek, banka hesabınızda balamaz, zihninizde balar. Alışkanlıklarınızda, seçimlerinizde. Tek başlarına küçük görünen ama bir araya geldiklerinde tüm finansal hayatı şekillendiren kararlarınızda. Sorun o ki, büyümek için değil, harcamak için eğitildik. Yatırım yapmak için değil, tüketmek için. Biçmek için ekmek yerine ankaz aramayı öğrendik. Sonuç mu? Hedeflerle değil, faturalarla yönlendirilen bir hayat. Gerçek ektir. Ama söylenmesi gerekir, paran siz kontrol etmiyorsanız, banka sizin adınıza kontrol ediyor ve bundan kar sağlıyor demektir. Finans sistemi bu şekilde çalmak üzere tasarlanmıştır. Ama artık bu oyunu gözleriniz bağlı oynamanıza gerek yok. Finansal hayatınızın direksiyonunu özellikle, netlikle ve her şeyden önemlisi stratejiyle ele alman zaman geldi. Bu içerikte size onlar tanıtacağım üç basit ama güçlü alışkanlık, parayla ilişkinizi tamamen dönüştürme potansiyeline sahip. Balamak için ekonomi diploması veya büyük miktarda para gerekmiyor. Tek gereken ey isteklilik. Durup gerçekliğinize bakma ve yeter. Artık hayatta kalamayacağım. Ne edeceğim? Deme isteği. Ve burada inşa etmek sadece para anlamına gelmiyor, zenginlik, seçim özgürlüğü, zaman, gönül rahatı ve bir miras anlamına geliyor. Bu üç alkan ortak bir noktası var: çeleke atmıyorlar, parlamıyorlar, viral olmuyorlar. Ancak bunlar, Ray Dalio'dan Jeff Bezos'a, sıradan yatırımcılardan mütevazı girişimcilere kadar, sürekli olarak servet edinimi neredeyse herkesin rutininin bir parçası. Peki neden bunlar derinlemesine duymadınız? Çünkü kolay sonuçlar değil, sadece gerçek sonuçlar vaat ediyorlar. Te doğrudan davetim. Şimdi otopilotu kapatın. Zihninizde dönmemeye yer açın. Ve en önemlisi boğucu değil, hafif yapmayı hak ettiğinize karar verin. Telefonunuzu, andan veya not defterinizi alın. Yazın, uygulayın, paylaşın. Çünkü artık bilgi sizin elinizde, sorumluluk da öyle. Ve unutmayın, bu yolculukta size yardımcı olacak daha fazla içerikten haberdar olmak için kanala abone olun ve bildirimleri açın. Anahtar çevirmeye hazır mısın? O zaman benimle gel. Servet oluşturmada fark yaratan bir alışkanlık varsa, o da finansal durumunuzu yakından incelemek için zaman ayırmaktır. Haftalık finansal değerlendirme tam da budur: günlük rutininizin yaklaşık yirmi dakikasını harcamalarınızı gözden geçirmeye, paranızın nereye gittiğini anlamaya ve değmesi gereken davranışlar belirlemeye ayırmak. Küçük görünebilir. Ancak aradığınız finansal istikrarın temelini oluşturan şey tam da bu alışkanlıktır. Bu haftalık mola, ay sonunda hatır sayılır bir miktar paraya tekabül eden görünmez israf önlemenize yardımcı olur.
Dahası, mali durumunuzu gözden geçirme alkan edindiğinizde, nerede kesinti yapacağınıza, nereye yatırım yapacağınıza ve mali alkanlıkların sizin için nasıl ayarlayacağınıza karar vermek için net bir yol haritasına sahip olursunuz. Bu, kişisel mali durumunuzu temizlemek, iyiye yaramayanlar ortadan kaldırmak ve değerli olanlar korumak gibidir. Dünyanın en büyük yatırımlarından Ray Dalio, büyük finansal kararlarını gözden geçirmekle kalmaz, aynı zamanda küçük harcamalar bile kaydeder ve değerlendirir. Barney bu küçük eylemlerin ve bu uygulamanın getirdiği öz farkından toplamdan geldiğinin farkındadır. Bu örneği izlemek, paranızın rehinesi değil, sahibi olduğunuzu hissettiğiniz bir sahiplenme zihniyeti geliştirmenize yardımcı olur. Aç faydalarına rağmen, birçok kişi acil görünmediği için bu uygulamayı görmezden geliyor. Sonuçta, yapılacak bu kadar çok şey varken kim elektronik tablolara veya hesap özetlerine bakmakla vakit geçirmek ister ki? Sorun o ki, bu günlük aciliyet alkan önemini gölgeliyor. Finansal değerlendirme, gelecekteki sorunlar önlemeye ve finansal özgürlüğe odaklanmaya yardımcı olduğu için çok önemlidir. Bu rutini uygulamak için haftanın belirli bir gününü, örneğin pazar akşam seçin ve takviminizde yirmi dakika ayırın. Bu süre zarfında harcamalarınızı gözden geçirin, alkanlıklarınızı belirleyin ve iyileştirme fikirleri not edin. Bu yönetimi kolaylaştıran uygulamalar veya basit bir elektronik tabloyu kullanabilirsiniz. Önemli olan, bu düşünceyi sağlam bir alkanla dönüştürerek buna bağlı kalmaktır. Finansal değerlendirme sadece harcamalarınızı kısmakla ilgili değil, aynı zamanda para davranışlarınızı anlamakla da ilgilidir. Neden belirli şeyler satın alıyorsunuz? Sizi ne motive ediyor? Bu iç gözlemsel yaklaşım, daha fazla farkındalık ve bilinçli tüketim yaratarak servet birikiminizi sabote eden dürtüsel kararların önüne geçer. Ayrıca, bu uygulama büyüme zihniyetinizi ve varlıklarınız üzerindeki kontrolünüzü güçlendirir. Zamanla bu düğünme süreci erdemli bir döngüye dönüyor, hedeflerinizle giderek daha uyumlu finansal alkanlıklar öğrenir, uyumsalar, geliştirir ve yaratırsınız. Otomasyon ve yetki devri burada müttefik olarak devreye girer, nerede daha az harcama yapacağınızı anlattıktan sonra faturalarınızı otomatikleştirebilir ve hatta bazı görevleri devrederek yeni yatırım yollar bulmak gibi gerçekten önemli olan eylere odaklanmak için zaman kazanabilirsiniz. Sonuçta I N S R R, finansal yolculuğunuzun bu tutarlı düşünceyle bağladığını anlamaktır. Bu olmadan karanlıkta yürürsünüz. Bununla birlikte netlik ve kontrol, finansal özgürlüğü ve servet artmayı destekleyen alkanlıklara dayalı güçlü bir kişisel finans sistemi oluşturmada güçlü müttefikler haline gelir. Ve bu, dönümün sadece balancır. Tüketim alkanlı yatırım alkanlarıyla değiştirmek, servet oluşturmak ve finansal özgürlük hayalini gerçekleştirmek isteyen herkes için şüphesiz en belirleyici adlardan biridir. Sahiplik zihniyeti, sadece para biriktirmenin çok ötesine geçer, paranızın sizin için çalması sağlama yeteneğini temsil eder. Tersi değil. Dünün tüketim anlık bir tatmin sağlarken, yatırım ömür boyu sürecek sonuçlar doğurur. Bu düşünce tarzını uygulamaya bağlamak için pratik bir örnek basit ve anlar: en sevdiğiniz akıllı telefonunuzun son modelini almak yerine neden Apple hissesi almıyorsunuz? Bu, bir masraf uzun vadede temettü veya değer artılayabilecek bir yatırıma dönüştürmenin bir yoludur. Düşünce tarzınızdaki bu küçük değişiklik bile kişisel finans sisteminizi değiştirir ve milyoner zihniyetinizi şekillendirir. Ancak sahiplik zihniyeti yalnızca hisse senetlerine yatılan parayla sınırlı değildir. Yatırım yaptığınız eğitim, dijital bir ürünün yaratılması veya hatta gelecekte getiri sağlayacak yeni bir e öğrenmeye harcanan zaman olabilir. Odak noktası, ister finansal, ister zaman veya enerji olsun, kaynaklar yalnızca anda ve tek kullanımlık tüketim için değil, değer ve büyüme yaratan bir şeye yönlendirmektir. Ne yazık ki birçok kişi bu dengeyi gözden kaçırıyor. Çünkü tüketim anda haz veriyor. Kolay ve hızlı. Öte yandan yatırım yapmak S K C, zaman alıcı ve hatta bazen riskli görünüyor. Anda tatmin ile uzun vadeli getiri arasındaki bu fark, servet oluşturmanın önündeki en büyük engel. Bu nedenle, fazla paran otomatik olarak sizin için çalan varlıklara aktarılması için finansal farkındalık ve otomasyon geliştirmek çok önemli. Bu sahiplenme alkan yaratmak, küçük günlük adımlarla başlar. Bir fincan kahve içmeyi atlayıp bunun yerine bir tasarruf hesabına veya yatırım fonuna yatırım yapmak gibi. Ya da saatlerce pasif eğlenceye zaman harcamak yerine içerik üretmeyi ve becerilerinizi nasıl paraya dönüştüreceğinizi öğrenmeyi tercih etmek gibi. Bunlar, birlikte servetinizi artıran bilinçli seçimlerdir. Bak açınızı tüketimden inata kaydırdığınızda, milyoner zihniyetinizi de güçlendirirsiniz. Parayı kendi bana bir amaç değil, özgürlük için bir araç olarak görmeye başlarsınız. Bu zihniyet değişimi, kaygı veya ar acele olmadan büyümek için gereken finansal istikrar korumak için çok önemlidir. Sahiplik zihniyeti aynı zamanda bilinçli tüketimi de teşvik eder. Gereksiz harcama tuzağına düşmeden, gerçekten neyin harcanmaya değer olduğunu değerlendirmeyi öğrenirsiniz. Bu, keyif aldığınız her şeyden vazgeçmek anlamına gelmez, hedeflerinize ve varlıklarınızın büyümesine uygun olanlara öncelik vermek anlamına gelir. Bu, kalıcı memnuniyet getiren ve borç K S R döngüsünden kaçsalayan bir dengedir. Bu sağlam temelle, bir sonraki doğal A D M, görevleri sistematize edip devretmenin yollarını aramak ve böylece gerçekten önemli olan e'ye, yani paranızı büyütmeye ve finansal özgürlüğünüzü ina etmeye odaklanmak için daha fazla zaman kazanmaktır. Ama bu elbette bir sonraki yazının konusu. Takipte kalın. Tüketim alkan, yatırım alkanlarla değiştirmek, servet oluşturmak ve finansal özgürlük hayalini gerçekleştirmek isteyen herkes için şüphesiz en belirleyici adlardan biridir. Sahiplik zihniyeti, sadece para biriktirmenin çok ötesine geçer, paranızı sizin için çalması sağlama yeteneğini temsil eder. Tersi değil. Dünün tüketim anlık bir tatmin sağlarken, yatırım ömür boyu sürecek sonuçlar doğurur. Bu düşünce tarzını uygulamaya bağlamak için pratik bir örnek basit ve anlal en sevdiğiniz akıllı telefonunuzun son modelini almak yerine neden Apple hissesi almıyorsunuz? Bu, bir masraf uzun vadede temettü veya değer artılabilecek bir yatırıma dönüştürmenin bir yoludur. Düşünce tarzınızdaki bu küçük değişiklik bile kişisel finans sisteminizi değiştirir ve milyoner zihniyetinizi ekillendirir. Ancak sahiplik zihniyeti yalnızca hisse senetlerine yatılan parayla sınırlı değildir. Yatırım yaptığınız eğitim, dijital bir ürünün yaratılması veya hatta gelecekte getiri sağlayacak yeni bir e öğrenmeye harcanan zaman olabilir. Odak noktası, ister finansal, ister zaman veya enerji olsun, kaynaklar yalnızca anda ve tek kullanma tüketim için değil, değer ve büyüme yaratan bir e'ye yönlendirmektir. Ne yazık ki, birçok kişi bu dengeyi gözden kaçırıyor, çünkü tüketim anda haz veriyor. Kolay ve hezele. Öte yandan yatırım yapmak S K C, zaman A L C ve hatta bazen riskli görünüyor. Anda tatmin ile uzun vadeli getiri arasındaki bu fark, servet oluşturmanın önündeki en büyük engel. Bu nedenle, fazla paran otomatik olarak sizin için çalan varlıklara aktarılması için finansal farkındalık ve otomasyon geliştirmek çok önemli. Bu sahiplenme alkan yaratmak, küçük günlük adımlarla başlar. Bir fincan kahve içmeyi atlayıp bunun yerine bir tasarruf hesabına veya yatırım fonuna yatırım yapmak gibi. Ya da saatlerce pasif eğlenceye zaman harcamak yerine içerik üretmeyi ve becerilerinizi nasıl paraya dönüştüreceğinizi öğrenmeyi tercih etmek gibi. Bunlar, birlikte servetinizi artıran bilinçli seçimlerdir. Bak açınızı tüketimden inata kaydırdığınızda, milyoner zihniyetinizi de güçlendirirsiniz. Parayı kendi bana bir amaç değil, özgürlük için bir araç olarak görmeye başlarsınız. Bu zihniyet değişimi, kayık veya ar öncele olmadan büyümek için gereken finansal istikrar korumak için çok önemlidir. Sahiplik zihniyeti aynı zamanda bilinçli tüketimi de teşvik eder. Gereksiz harcama tuzağına düşmeden, gerçekten neyin harcanmaya değer olduğunu değerlendirmeyi öğrenirsiniz. Bu, keyif aldığınız her şeyden vazgeçmek anlamına gelmez, hedeflerinize ve varlıklarınızın büyümesine uygun olanlara öncelik vermek anlamına gelir. Bu, kalıcı memnuniyet getiren ve borç K S R döngüsünden kaçsalayan bir dengedir. Bu sağlam temelli, bir sonraki doğal A D M, Görevleri sistematize edip devretmenin yollarını aramak ve böylece gerçekten önemli olan eği, yani paranızı büyütmeye ve finansal özgürlüğünüzü inşa etmeye odaklanmak için daha fazla zaman kazanmaktır. Ama bu elbette bir sonraki yazının konusu. Takipte kalın. Gerçekten bazı insanların daha kısa sürede daha fazlasını başarma konusunda inanılmaz bir yeteneğe sahip olduklarını hiç fark ettiniz mi? Bu şans veya bir süper güç değil. Sistemleştirme ve akıl görev delegasyonunun bir sonucu. Tekrarlayan süreçleri otomatikleştirdiğinizde veya sizin yapmanız gerekmeyen işleri delege ettiğinizde, daha fazla değer yaratan faaliyetlere odaklanmak için zaman kazansızsınız ve bu da servet oluşturmada büyük fark yaratır. Örneğin Jeff Bezos'u ele alalım. Rutininde ikiden fazla kez gerçekleyen her şeyi otomatikleştiriyor. Bu, faturalar ödemekten, satın alımlar kolaylaştırmak veya envanteri yönetmek için dijital araçlar kullanmaya kadar her şeyi kapsayabilir. Bu otomasyon yalnızca zamandan tasarruf sağlamakla kalmaz, aynı zamanda hatalar azaltır ve zaman yönetimini iyileştirerek enerjisini gerçekten önemli olan şeye, yani stratejik düşünmeye ve servet artına yatırım yapmaya ayırması sağlar. İyi haber o ki, bunu hayata uygulamaya bağlamak için milyarder bir C E O olmanıza gerek yok. Günümüzde mevcut pek çok uygulama ve hizmet sayesinde faturalar otomatikleştirebilir, ödemeleri planlayabilir, sanal asistanlardan yararlanabilir ve hatta ev veya e-görevlerinizi kolayca devredebilirsiniz. Bu uygulama, zihinsel ve fiziksel olarak büyümenize odaklanmanıza yardımcı olan temel bir finansal alışkanlıktır. Otomasyonun yanı sıra, yetki devri de verimli zaman yönetiminin bir diğer önemli bilenidir. Yetki devri tembellik değil, finansal ve duygusal zekidir. Bu, zaman alan ancak finansal hedeflerinize doğrudan katkıda bulunmayan görevleri de kaynak kullanarak yaptırmak anlamına gelebilir. Örneğin, finansal işlerinizi yönetmesi için bir hizmet sağlayıcıyla çalmak veya daha verimli saatler elde etmek için ev işlerini paylamak gibi. Sistemleştirme ve yetki devretme alkan, neredeyse otomatik pilotta çalan daha A K C bir kişisel finans sistemi yaratır. Bu sayede her ayrıntıyı kontrol etme stresinden kaçın ve pasif gelirinizi veya yatırımlarınızı etkileyebilecek hata riskini azaltırsınız. Bu, kontrolü kaybetmeden varlıklarınızı korumanın bir yoludur. Bir diğer ilginç noktada, finanslarınızı otomatikleştirerek ve görevleri devrederek milyoner zihniyetinizi daha odaklı ve disiplinli hale getirmenizdir. Zaman para olduğunu ve tekrarlayan ve bürokratik işlere zaman harcamanın uzun vadede size pahalıya mal olabilecek bir israf olduğunu anlarsınız. Bağlamak için, sokak sokak tekrarladığınız görevlerin bir listesini yap ve hangilerinin otomatikleştirilebileceğini Etti veya devredilebileceğini görün. Bankak uygulamalar, dijital cüzdanlar ve abonelik hizmetleri harika araçlardır. Mümkünse neler yapabileceğinizi paylamak için bir profesyonelden veya aile üyenizden yardım alın. Zamandan tasarruf etme ve endişeleri azaltma hissi, devam etmek için büyük bir tevik olacaktır. Ve şimdi, bu üç alkanlıkla finansal değerlendirme, sahiplenme zihniyeti ve sistemletirme sağlam ve istikrarlı bir şekilde servet oluşturmak için güçlü bir temele sahipsiniz. Bu alkanlıkların birbirini tamamlayarak nasıl çarpan etkisi yarattan anlamak ister misiniz? Bu döngüyü tamamlayan bonus içgörüye geçelim. Bu üç güçlü alkan birleştirdiğinizde ve tek başlarına iyiye yaramaklarını fark ettiğinizde sir ortaya çıkıyor, birbirlerini tamamlıyor ve katlanarak artan bir etki yaratıyorlar. Haftalık finansal değerlendirme, öz farkındalığınızı artırarak paranızın nereye gittiğini ve hangi ayarlamalar yapmanız gerektiğini net bir şekilde görmenizi sağlar. Bu dikkatli bak olmadan finansal istikrar korumak zordur. Sahiplik zihniyeti, paranızı çoğalmaya yönlendirir. Geçici zevkler getiren eylere harcama yapmak yerine pasif gelir sağlayan ve servetinizi artıran varlıklara, eğitime ve projelere yatırım yapmayı öğrenirsiniz. Bu zihniyet değişimi, kişisel finansal sisteminizin sürdürülebilir ve amaç bir şekilde büyümesi için çok önemlidir. Sistemletirme ve yetki devri ise zaman en üst düzeye çıkar ve rutinlere harcanan çabayı azaltır. Ödemeleri otomatikleştirdiğinizde, sorumluluklar devrettiğinizde ve verimli süreçler oluşturduğunuzda, yatırım stratejilerine ve varlık yönetimine odaklanmak için enerji harcarsınız. Bu, sizin için çalan, kusursuz çalan bir makine gibidir. Bu üç alkan benzersiz bir sinerji yaratır, finansal değerlendirme, farkındalık getirir, sahiplik zihniyeti, büyümeye odaklanmayı sağlar, sistemler ise tutarlı eylem için zaman ve enerji sağlar. Birlikte, parayla ilişkinizi dönüştürür ve sağlam, sessiz ve kalıcı bir şekilde servet oluşturma yeteneğinizi artırırlar. Bu kombinasyonun güzelliği sadeliğinde yatıyor, sırada eyler yapmanız veya bir gecede uzmanlamanız gerekmiyor. Bu alkanlıklar disiplinli ve sabırlı bir şekilde kademeli olarak benimsemeniz yeterli. Zamanla otomatik hale gelecekler ve daha önce imkansız görünen sonuçlar görmeye başlayacaksınız. Bu entegrasyon, dürtüsel harcama, finansal erteleme ve büyümenize kat sağlamayan faaliyetlere zaman harcama gibi yaygın tuzaklardan kaçmanıza yardımcı olur. Hızınıza, yaşam tarzınıza ve önceliklerinize saygı duyan bu yol, servet oluşturma sürecini doğal ve keyifli hale getirir. Düşünmeyi, sahiplenmeyi ve sistemleştirmeyi günlük hayatınızın temel taşları haline getirebilirsiniz. Yalnızca para kazanmakla kalmaz, aynı zamanda gerçek bir finansal özgürlük de yaratırsınız. Te özgürlük tam da budur: zamanınızla, paranızla ve hayatınızla ne yapacağınız kısıtlamalar olmadan seçebilmek.
Art bu üç temel alkan ve birbirlerini nasıl tamamladıklarını öğrendiğinize göre bir sonraki adıma geçmeye hazırsınız. Bu son özette her şeyi pratik bir şekilde bir araya getireceğiz. Böylece bunlar hemen uygulamaya bağlayabilirsiniz ve elbette deyim için ihtiyacınız olan itici gücü sağlayacak harekete geçme çağrısını hazırlayabilirsiniz. Kilit noktaya geldikse sizce ve istikrar bir şekilde servet oluşturmak için kişisel finans sisteminizin sağlam temelini oluşturan üç alkanla odaklanmanız gerekiyor. L K I, harcamalarınızı gözden geçirmeye, davranışlarınızı ayarlamaya ve kontrolü korumaya adam haftalık finansal değerlendirmedir. Bu uygulama olmadan yolunuzu kaybetmeniz ve bilinçsiz tüketim tuzağına düşmeniz kolaydır. İkinci alkanlık, sizi anlık tüketimi yatırım ve servet oluşturmayla değiştirmeye zorlayan sahiplik zihniyetidir. Parayı anlık tatmin aracı olarak değil, pasif gelir ve finansal özgürlük yaratman bir araç olarak görmenizi sağlayan milyoner zihniyetidir. Ve son olarak, günlük görevleri sistemletirin ve devredin. Ödemeleri otomatikleştirin. Teknolojiyi kendi avantajınıza kullan ve finansal hedeflerinize doğrudan değer katmayan, zaman tüketen görevleri devredin. Bu, gerçekten önemli olan eylere odaklanmak için zihinsel ve zamansal alan açar. Bu üç alkan birbirini tamamlar ve erdemli bir döngü yaratır, tefekkür farkındalık getirir. Zihniyet kaynaklar çoğaltmaya yönlendirir ve otomasyon zaman ve çabanız en üst düzeye çıkar. Sonuç, finansal istikrar, artan zenginlik ve en önemlisi, istediğiniz hayat yağma özgürlüğü. Sonuç olarak, servet oluşturmak sihir veya ansiyi değil, disiplin ve sabırla uygulanan basit ama güçlü finansal alkanlıklardır. Önemli olan hezele para kazanmak değil, uzun vadede sizin için iyiye yarayan bir sistem oluşturmaktır. Öyleyse, her hafta düğümlemeye biraz zaman ayırın, harcamalarınıza sahiplik zihniyetiyle bakmaya başlayın ve mümkün olan otomatikleştiren ve devreden araçlara yatırım yapın. Bu küçük günlük eylemler, zihniyetinizi ve parayla ilişkinizi dönüştürecektir. Finansal özgürlüğe giden yol, istikrarlı adımlar, bilinçli seçimler ve iyi yapılandırılmış bir sistemden olur. Güç sizin elinizde ve bu üç alkanlık, büyüme potansiyelinizi ortaya çıkarman ve hak ettiğiniz servete kavuşman anahtardır. Haydi, harekete geçelim. Pazar günü yirmi dakikanız A Y R finansal durumunuzu gözden geçirin. Gereksiz eylere harcama yapmak yerine en az yüzdeli bir varla yatın ve bu hafta finansal bir görevi otomatikleştirin. Unutmayın, para hayatınızı değiştirmez, alkanlıklar değiştirir. Finansal geleceğinizi dönüştürmeye hazır mısınız? Öyleyse iyiye koyulun. Ve unutmayın, bu yolculukta size yardımcı olacak daha fazla içerikten haberdar olmak için kanala abone olun ve bildirimleri açın.